Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Yine Osmanlı'da demokratikleşme gelişmeleri videomuzla birlikteyiz. Şimdi devam videosu olarak Osmanlı'daki önemli iki konu başlığından bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda Sened İttifak, Tanzimat ve Islahat Fermanı'ndan bahsetmiştik. Bugün de Kanun Esası birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'ten bahsedeceğiz. Hemen her yıl soru gelen bir konu başlığımız. Şimdi Kanun Esası ve birinci Meşrutiyet konu başlığımıza geçelim. Kanun Esası ve birinci Meşrutiyet'in ilanında öncelikle ilan edilme nedenlerine bakıyoruz değerli arkadaşlar. Kanun Esası A Y T açısından öncelikle ilan eden kişi ve ilan etmesinde etkili olan grubu ezber olarak bilmeniz gerekiyor. İlan eden kişi birinci Abdülhamit. Peki buna vesile olan, bunu zorlayan kim arkadaşlar? Jön Türk dediğimiz aydınlar. Jön Türkler Abdülaziz'i tahttan indiriyorlar ve beşinci Murat'ı getiriyorlar. beşinci Murat beklentilerini karşılamayınca onlara meşrutiyet, anayasa sözü veren birinci Abdülhamit tahta çıkartılıyor arkadaşlar. Ve birinci Abdülhamit Kanunu Esası'nın ilan edilmesine izin veriyor. Peki hangi süreçte ilan ediliyor? Yine A Y T bilgisi olarak unutmayın. İstanbul Tersane Konferansı dediğimiz bir konferansın toplantı sürecinde Kanun Esası ilan ediliyor. Kanunu Esası'nın bir amacı da o zaman Tersane Konferansı kararlarını engellemek. Ama bütünsel amacı milliyetçiliği önlemek, demokratikleşerek toplumsal birliğin bozulmasını önlemek, azınlıkların isyanlarını önlemek ve iç işlere müdahaleleri önlemek. Şimdi Kanun Esası ile ne geldi bizde? Bu önemli. Öncelikle adından da belli olduğu gibi bu bir anayasa. Yani birinci önemimiz şu arkadaşlar. İlk kez Osmanlı'da bir anayasa yayımlandı ve anayasal düzene geçildi. Ama daha da önemlisi bu anayasamızda Kanun-i Esası'nın içerisinde Mebusan Meclisi'nin kurulmasına karar verildi arkadaşlar. Nedir Mebusan Meclisi? Milletvekili Meclisi diyelim biz buna. Yani halk sandığa gidecek, oy atacak ve kendisini temsil edecek bir meclis kuracak. E bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Yeni bir rejim, meşrutiyet rejimi oluyor. İlk kez, ilk kez Mebusan Meclisi kurularak halk yönetime katıldı. Meşrutiyet yönetimine geçildi arkadaşlar. Ve ilk kez aşağıdakilerden hangisiyle rejim değişti? Meşrutiyet Kanunu esası ile rejim değişti arkadaşlar. İlk üç bilgimiz o zaman kesinlikle unutulmayacak. Anayasal yönetim, halkın yönetime katılımı, rejimin değişmesi.
Evet, bu belgemizde, anayasamızda her ne kadar halk yönetime katılsa da padişahın yetkileri yine en üst seviyedeydi. Örneğin padişah istediği zaman Mebusan Meclisi'ni kapatabilirdi. İstediğini sürgün edebilirdi. Bizim halk meclisi yani Mebusan Meclisi hükümete karşı sorumluydu. Halbuki normal demokrasilerde hükümet meclise karşı sorumlu olmalıydı. Hükü-, hükümet de padişahın seçtiği insanlardan oluştuğu için aslında halk iradesi kısıtlıydı. Ama yine de buna rağmen Osmanlı'da demokratikleşmenin önemli bir adımı, halkın yönetime katılması için de önemli bir nokta oldu arkadaşlar. Kanunu Esası. Sonuç ne oldu peki? Sonuç bin sekiz yüz yetmiş sekizde arkadaşlar birinci Abdülhamit doksan üç Harbi'ni, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Harbi'ni bahane ederek Kanunu Esasi'yi askıya aldı. Yasal mıdır? Evet. Çünkü meclisi kapatma hakkı vardı. Ve meşrutiyete son verdi. bin yedi yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekizden bin dokuz yüz sekize kadar ülkede bir baskı dönemi oluşturdu. Bu dönemin adına da istibdat dönemi deniyor arkadaşlar. Yani istibdat dönemi bin sekiz yüz yetmiş sekizde meşrutiyete son verilmesiyle başlayıp bin dokuz yüz sekizde ikinci kez meşrutiyete geçirilen döneme verilen isim. Peki bundan en çok çıkar olan kim? Mutlak irade. Çünkü meşrutiyetle mutlak irade demokratik bir yönetime geçmişti. Şimdi bin dokuz yüz sekize gelelim. Yani ikinci meşrutiyete gelelim arkadaşlar. bin dokuz yüz sekiz geldiğinde bu sefer Jön Türkler ortada yoktu. İkinci kuşak Jön Türk ya da İttihat Terakkiciler dediğimiz grup istibdata tepki olarak Rumeli'nde ayaklandı. Resneli Niyazi ayaklanması diyoruz. Bu dönemde İttihat Terakki'yi destekleyen arasında hepinizin çok tanıdığı ve sevdiği Mustafa Kemal de var. Kendisi Şam'da kurduğu Vatan Hürriyet Cemiyeti'ni, e, kapatıp İttihat Terakki'ye destek veriyor. Ve İttihat Terakkiciler bir isyan baskıyla bin dokuz yüz sekizde ikinci kez meşrutiyeti ilan ediyorlar. Amaç yine aynı. Çöküşü önlemek ve demokratikleşerek devleti ayakta tutmak. Özel amacı ne bu sefer? Özel amacı Rusya ve İngiltere arasındaki reval görüşmelerinde Osmanlı'nın gizli olarak paylaşılması. İttihatçılar bunu duyuyor arkadaşlar. Abdülhamit'e baskı yapıyorlar ve meşrutiyet yeniden ilan ediliyor. Fark ne ama arkadaşlar? Fark bu sefer anayasada meclisin gücü çok ciddi şekilde artıyor.
Ve bu sefer eskiden Mebusan Meclisi ikinci plandayken artık Mebusan Meclisi padişahın da ön planına geçiyor. Ama bir durum oluyor. bin dokuz yüz dokuzda Abdülhamit'in de desteklediği rejimi, meşrutiyet rejimini yıkmaya yönelik bir isyan çıkıyor. Adı otuz bir Mart olayı bin dokuz yüz dokuzda. Peki otuz Mart olayının önemine rejime yönelik, meşrutiyet rejimini yıkmaya yönelik ilk ayaklanma otuz bir Mart olayı arkadaşlar. Ve bu otuz Mart isyanını Mustafa Kemal'in de içinde bulunduğu Hareket Ordusu dediğimiz Rumeli'nde kurulan İttihat Terakkicilerin yoğun olduğu e, ordulardan, birliklerden kurulan Hareket Ordusu bastırıyor. Ve bin dokuz yüz dokuzda Abdülhamit Mebusan Meclisi'nin kararıyla tahttan indiriliyor. Anayasa daha demokratik hale geliyor. Artık Mebusan Meclisi ön planda. İşte ikinci meşrutiyette birinci meşrutiyete göre daha demokratik. Önemi bu şekilde ne yapalım arkadaşlar, not alalım. Peki ayırdığını nasıl yapacağız? Ayırdığını şöyle yapacağız. Ezber bir soru gelirse hangisi bin sekiz yüz yetmiş altı birinci meşrutiyetin kararlarındandır, anayasa kararlarındandır ya da ikinci meşrutiyetin kararlarındandır derse eğer, okuduğumuz karara bakacağız. Mebusan Meclisi herhangi bir unsurun arkasında geri planda kalıyorsa birinci meşrutiyet. Mebusan Meclisi ön plandaysa ikinci meşrutiyetle ilgili olacak. Örneğin padişah Mebusan Meclisi'ni kapatabilir. Padişah istediği yasayı veto edebilir. Savaş barış anlaşmalara padişah karar verir. Birinci meşrutiyet. Ama padişah Mebusan Meclisi'ni meclisin kararıyla kapatabilir. Savaş barış anlaşmalara Mebusan Meclisi karar verir. Padişah e, istediğini sürgün edemez. Yasa ön plandadır tarzında kararlar varsa ikinci meşrutiyet. Ya da son bir örnek. Birinci meşrutiyette meclis, Mebusan Meclisi hükümete karşı sorumluyken ikinci meşrutiyette hükümet meclise karşı sorumlu. İşte aradaki demokratik fark bu. Peki o zaman şöyle demokratik gelişmeleri birer soruyla ne yapıyoruz bakın toparlıyoruz. Avrupa'dan etkilenmeyen tamamen iç belge olan neydi? Senedi ittifak. İlk kez padişah yetkileri kısıtlanan demokratikleşmenin ilk adımıydı. Batı'dan etkilenen belgeler fikirsel olarak hangileri? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet. Yani kanun esası. Hangisinde Batı'nın fiili baskısı var? Senedi İttifak belgesi. Hangisi anayasalcılığın ilk adımı? Tanzimat Fermanı. Hangisi ilk anayasamız? Kanunu Esası. Peki hangisiyle rejim değişti? bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası birinci Meşrutiyetle diyoruz arkadaşlar. Şimdi ünitemizle ilgili bir tane soru çekerek e, ünitemizi kavramaya, e, noktayı koymaya çalışıyoruz. Sorumuz şu şekilde olacak.
Sorumuz şöyle arkadaşlar. İkinci Abdülhamit'in meşrutiyeti ilan etmesiyle sadrazamlığa getirilen Mithat Paşa tarafından hazırlanan Kanun-i Esasi törenle kabul edildi ve Mebusan Meclisi ilk toplantısını, e, toplantısı yapıldı. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıt olarak gösterilemez? Arkadaşlar bu sorumuz hem T Y T hem A Y T'de karşımıza gelebilir. Sınava girerken e, meşrutiyetin ne olduğunu bilerek girmiş olacaksınız zaten. Bilmiyorsak öğrendik. Kanun-i Esasi'nin bir anayasal belge olduğunu mutlaka bileceğiz. Mebusan Meclisi'nin de birinci meşrutiyetle birlikte halk tarafından seçilen vekillerden oluşan bir meclis olduğunu bileceğiz. Ve bu üç bilgiyi bildiğimizde zaten soru kendiliğinden çözümlenecek. Gelin seçenekleri birlikte değerlendirelim. A. Halk yönetime katılmıştır diyor. Hemen Mebusan Meclisi'ni halk seçiyorsa arkadaşlar sizler bu seçeneğin doğru olduğunu görüyorsunuz. Mebusan Meclisi'ni halk seçiyorsa halk yönetime katılmıştır. Anayasal sisteme geçilmiştir diye B seçeneğimizde bir ifade var. Evet, kanunu esası neydi? Anayasaydı arkadaşlar. İlk anayasamızdı. Ee, o yüzden B seçeneğimizde doğru kabul ediyoruz. Ülkede egemenlik anlayışı değişmiştir diye bir ifade var. Bakın notlarınız arasına alın. Egemenlik anlayışının değişmesi ifadesinin yorumu rejim değişikliği anlamına geliyor. Rejimin değişmesi diyoruz. O zaman meşrutiyete kanun esası ile geçildiyse rejim değişmiş oluyor. Kanun üstünlüğü kabul edilmiştir diye bir ifade var. Bu da kanunu esası anayasa ise eğer kanun üstünlüğünün kabul edildiği anlamına geliyor değerli arkadaşlar. E seçeneğimize bakıyoruz. Diyor ki padişahın siyasi yetkileri elinden alınmıştır. Güzel yanıltıcı bir seçenek. Padişahın siyasi yetkileri elinden alınmamış. İfade şu şekilde olsaydı arkadaşlar, padişahın siyasi yetkileri kısıtlanmıştır olsaydı doğru olacaktı. Ama e, padişah hala padişah, siyasi yetkilerin önemli bir kısmı elinde. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacak. E seçeneğine ulaşamıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Osmanlı'da demokratikleşme gelişmeleri videomuzun sonuna geldik. Sizler de sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Beklentilerinizi, isteklerinizi mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, dostça kalın.